Evet değerli izleyenler, basın camiası adına üzücü bir haberle başlıyoruz. Kanal Urfa televizyonunda haber müdürlüğü ve sunuculuk yapan Fatma Kırmızı otuz bir yaşında hayatını kaybetti. Kırmızı doğup büyüdüğü Bozova ilçesinde defnedildi.
Şanlıurfa'da Kanal Urfa Televizyon'un haber müdürü ve ana haber sunucusu Fatma Kırmızı geçtiğimiz ay ilik kanseri teşhisi konuldu. Gaziantep'te tedavi altına alınan Kırmızı dün akşam saatlerinde doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamadı. Kırmızı'nın cenazesi karayoluyla Gaziantep'ten Şanlıurfa'ya getirildi. Genç sunucunun cenazesi daha sonra doğup büyüdüğü Bozova ilçesine bağlı Kaçar Suluca Kırsal Mahallesi'ne götürüldü. Cenaze namazının ardından genç sunucunun mahallede bulunan aile mezarlığına defnedildi.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine, uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için El Fatiha.
Çok para kolera.